Evet, bugünkü diğer konulardan bir tanesi yumurtalık kistleri. Ee, nasıl geliyor genelde hastalarımız bize? Gene genç yaşta olan, üreme çağında olan bayanlardan bahsetmek istiyorum. Genelde düzensiz kanamalar ve adetlerinde gecikmeler, tek taraflı ağrı veya çift taraflı ağrı, ilişki sırasında ağrı e, ve kuvvetli bir e, baskı, aşağıya doğru baskı, kendini iyi hissetmeme şikayetleriyle genelde geliyor hastalarımız. E, baktığımız zaman bunlara e, gördüğümüz şey şu: eğer bir kist demek için ne olması gerekiyor? Gördüğümüz o iki taraflı yumurtalıktaki e, folikülün veya yumurtanın veyahut da o oluşumun üç santim ve üzeri olması gerekiyor. Eğer üç santim ve üzerindeyse o zaman kist tabirini kullanabiliyoruz. Bu kistler de e, tedavi edilebilir, edilemeyen olanları var. Tedavi edilebilir olanlar veya basit içi su dolu kese ise e, genelde bunları takiplerle e, kendiliğinden geçebiliyorlar. Herhangi bir ilacı vermemize gerek yok. Eğer uzun süre tekrar ediyorsa, basit kist dediğimiz şeylerse, yani içi su dolu kese ise bunlar da e, küçük bir e, tedaviyle, bir hormonal tedaviyle veya normal spontan takiplerle geçebiliyorlar. Geçmeyenler nelerdir mesela? Çikolata kistleridir. Çikolata kistlerinde de yine takip gerekebilir. Onlarda da e, takipleri ya yine spontan ağrısı yoksa o şekilde takip edilebilir. Veyahut da korunma hapları verilebilir. Veyahut da gestagen dediğimiz yine hormon ilaçları verilebilir. Ama şunu unutmayalım. Eğer bir yumurtalık kistimiz altı santim ve üzerindeyse ve kişinin ağrısı varsa muhakkak sıkı takip edilmesi gerekebilir. Çünkü bazen bu kistler altı santim ve üzerinde olduğu zaman kendi etrafında dönebilir ve yumurtalığımıza zarar verebilir. O yüzden bu tür kistlerin ağrısı varsa, geçmiyorsa o zaman bir laparoskopi endikasyonuyla tekrar bakılmalarında yarar var. Ama her gördüğümüz yumurtalık kistini ameliyat etmemiz gerekmiyor. Sebepleri de farklı farklı. Genelde işte polikistik overi olanlarda, stresi olanlarda veyahut da yumurtlama problemi olan bayanlarda daha fazla görüyoruz bu kistlerimizi. Ama her zaman ameliyata ihtiyaç duymuyoruz. Takiple bile kendiliğinden geçebiliyorlar. Teşekkür ediyorum.